Merhabalar arkadaşlar. Yeni getirmiş olduğum orandalarım yumurta dökmeye başladı. Bu görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedim. Şu önde görmüş olduğunuz siyah kırmızı kafalı olan dişi. Yani onu çok fazla kovalıyorlar. Böyle flash'ta yansıma yapıyor ama flash'ı kullanmadığım zaman da çok fazla görüntü çıkmıyor. Görmüş olduğunuz gibi onu çok fazla kovalıyorlar arkadaşlar. Ve paspasın içerisine yumurtalar giriyor. Bakın şu an yumurta dökmeye başladılar. Bu şekilde arkasındaki erkek yumurta döküyorlar. Tabi rançuları ayırmamıştım ben. Rançular da bu olaya dahil oluyor. Yani yumurtalar büyük ihtimalle kırılacak ama ben sizlere göstermek istedim. Yani balıkları almayı düşünen arkadaşlar da yani gördüğünüz gibi ben balıkları getireli daha bir iki gün oldu. Hemen yumurta dökmeye başladılar. Daha çok çok küçük olmalarına rağmen arkadaşlar yumurta dökümlerine başladılar. Şu erkek gördüğünüz gibi o dişinin peşini bırakmıyor. Bu arada flash da yansıma yapıyor ama arkadaşlar ledin trafosu patladı. Yani sebebini ben de bilmiyorum. Işıkları açık bırakmıştım. Ledin trafosu patladı. O yüzden aydınlatmayı başka türlü yapamıyorum ama şu an çok çok net bir şekilde görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yumurta dökümüne başladı arkadaşlar balıklar. Daha dün bir, bugün iki, hemen yumurta dökümüne başladılar. Yani demek ki balıklar hazırmış. Birlikte yani böyle sağlam temiz bir su bekliyorlarmış herhalde. Ben öyle düşündüm. Sipariş veren arkadaşlar için ya da vermeyi düşünen arkadaşlar için balık seçimlerini arkadaşlar WhatsApp'tan benimle iletişime geçerek yapabilirsiniz. Yani şu an gördüğünüz gibi orası bayağı bir kargaşa haline döndü. Büyük erkek giderse yani balıklar anında gelir gelmez yumurta dökmeye başladılar. Ben de şaşırdım açıkçası. Daha balıkları izleyemedim bile. Doğru düzgün göremedim bile ama balıklar direkt yumurta dökmeye başladılar. Görmüş olduğunuz gibi erkek sıkıştırdı dişiyi oraya ve sürekli yumurta döküyorlar. Aslında rançuların orada olmasını istemiyorum. Yani burada bir kırılma istemiyorum ama ayırmamıştım. Plansız bir arkadaşlar yumurtlama oldu bu. Yapacak bir şey yok. Balıklar bizde. Tekrardan planlarız. Ama ben şu güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Dişiyi görüyorsunuz. Dişi orada. Şu an dişiyi oraya sıkıştırıyorlar erkekle birlikte. Şu rançunun orada olmasını istemiyorum aslında ama o da çok hareketli bir erkek. Sürekli araya giriyor. Ben sabah geldim. Ee, burada yumurtalar görmüştüm. Görmüş, şu camı sileyim. Daha net olacak. Yani burada yumurtalar gördüm. Ben zannettim ki rançular bu yumurtaları dökmüş. Ama sonra birazcık takip edince şu dişinin sürekli kovalandığını gördüm arkadaşlar. Ve anladım ki orandalar döküyor. Yani rançular da erkekleri kovalıyor.
Yani balık aslında çok küçük. dört beş santim civarında bir balık bu. Ama maşallah demek ki üreme yaşına gelmiş. Ve direkt yavruları dökmeye başladı arkadaşlar. Dişimiz burada. Erkekler de onun peşini bırakmıyor. O sürekli paspasın içerisine giriyor. Zaten biraz önce görmüşsünüzdür görüntüleri. Erkek yine yakaladı dişiyi. Şimdi yine paspasın içerisine doğru götürür büyük ihtimalle onu. Yumurtaları döktürür. Yani bu yumurtlama ne kadar daha sürer bilmiyorum ama ben sizlere paylaşmak istedim. Bunlar genelde sabah erken saatlerde başlıyorlar yumurta dökümüne. Yani geçen sefer de aynısı olmuştu. Orandaları aldım getirdim. Plansız bir şekilde yumurta dökmüşlerdi. Şimdi de aynısı oldu. Yine plansız bir şekilde yumurta döktüler. Ama yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar şu an görüyorsunuz. İkisi birlikte paspasın içerisine girdiler. O beyaz kafalı erkek dişiyi sürekli orada sıkıştırıyor. Ve yumurtaları döktürüyor. Yani balıklar acaba akvaryuma adaptasyon sağlayabilir mi? Acaba e, sağlıklı mı diye düşünen arkadaşlar varsa görmüş olduğunuz gibi balıklar gayet sağlıklı. Ben de sizden farklı bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Aldım sadece aşılamamı birazcık dikkat ediyorum. Aşılamamı düzgün yapıyorum. Onun dışında farklı bir şey yapmıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yani balıklar direkt üremeye bile başladılar. Evet, yine tekrar paspasın arasına girdiler. Yani şu rançuların oraya girmesini aslında hiç istemiyorum ama yani şu an ayıracak yerim de yok. O yüzden ayıramıyorum. Ama o hayvan da üremek istiyor. O yüzden ortalık birazcık karışıyor orada. Ama bu erkekle bu dişi güzel. Yani o erkek hiç bırakmıyor onun peşini. O erkek de gayet hazırmış demek ki. Gördüğünüz gibi o erkek asla bırakmıyor onun peşini. Sürekli bir kovalama halinde ve paspasın içerisine sokuyor onu. Yine başladılar arkadaşlar yumurta dökmeye. Birazdan bu yumurtaları da ayırırım ben. İnşallah problemsiz bir şekilde bu yumurtaları da ayırırız. Ama ben yumurtlama aşamalarında bu güzel görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedim. Yani görüntünün neresinden yakaladığımı bilmiyorum. Çünkü ben birazcık geç geldim. Genellikle sabah erken saatlerde yumurta döküyor bu balıklar. O yüzden ben birazcık geç geldim. Yani belki sabahtan döktükleri de bunlara aitti. Birazcık yediler. Yemiş de olabilirler. Yani onu tam olarak bilmiyorum. Ama şu anlık dediğim gibi Tekrardan başladılar. Şu yukarıdan da çekebilirim. Kovalamacaya. Yani arkadaşlar görüntüler iyi olmayabilir. Çünkü planlı bir video çekmiyorum. Hani bu yönden eleştirmezseniz çok çok sevinirim. Ani bir şekilde karşıma çıkan durum ve bu durumu sizlerle paylaşıyorum. Hani planlı bir video değil bu. Ama en yakın zamanda bu rançularla orandaları ayırmam gerektiğini anladım. Çünkü bunlar artık yumurta dökmeye başladılarsa yumurta dökmeye devam ederler. Şimdi bana sağım niye yapmıyorsun, garantiye almıyorsun diyecek arkadaşlar da olabilir. Arkadaşlar ben sağımı tercih etmiyorum. Balıkların sağlığı açısından sağımı tercih etmiyorum. O yüzden sadece böyle doğal yönden döktürüyorum. Zaten nereye koyacağım yavruları? Yerim kısıtlı. Hani yavruları koyacak yerim de yok. O yüzden yani bana bu kadarı yeter. Yani buradan alacağım yüz yavru, iki yüz yavru benim için gayet yeterli. Daha fazlasına da ihtiyacım yok zaten. Açgözlük yapmaya da gerek yok. Tekrardan paspasın içerisine girdiler. Ve yumurta dökmeye başladılar. Yani oranço oraya girip olayı karıştırmasa çok çok güzel olacak da. O erkek de hazır büyük ihtimalle. O da o yüzden giriyor. Onların dişisi de aslında şöyle gösterebilir miyim? Şu onların dişisi de aslında ama demek ki o dişi daha hazır değil. Ama bunlar gayet iyi bir şekilde arkadaşlar yumurta dökümüne devam ediyorlar. Kısa bir kesinti oldu arkadaşlar. Tekrardan sizlerleyim. Yani görmüş olduğunuz gibi balıklar yumurta dökümüne devam ediyorlar. Ee, ben sizlerle hani bu görüntüler işte çok fazla da uzun tutmayacağım. Zaten hani göstermek istediğim görüntüyü de gösterdim. Yumurta döküm anlarını sizlerle paylaşmış oldum. Şu rançoyu şuradan ayırmayı düşünüyorum. Çünkü yani orada bir çaprazlama olmasını istemiyorum. En azından şimdiye kadar oldu ama bundan sonra olsun istemiyorum. Ben hem o yönlerle onlarla uğraşayım. Hem de balıklara, diğer balıklara da bakayım. Yani görmüş olduğunuz gibi oranço da bunların peşini bırakmıyor. Bu erkek de sürekli yumurtlamak istiyor. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum arkadaşlar. Her türlü sorunuzu WhatsApp'tan, Facebook'tan, Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Genellikle açıklamalar kısmına telefon numaramı yazıyorum. Ama bulamazsanız da sosyal hesaplardan bana ulaşabilirsiniz. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar olursa yani pazartesi günü büyük ihtimalle seçimleri yapacağız. Salı, çarşamba, perşembe günleri gönderimler tamamlanacak. Hani balıkların sağlıklarını, kondisyonlarını kendiniz de görmüş oluyorsunuz bu vesileyle. Sipariş verecek arkadaşlar için de pazartesi günü ne kadar, yani pazartesi günü ne kadar benimle irtibata geçerlerse çiftlikten birlikte seçimlerini yaparız. O şekilde siparişleri tamamlarız arkadaşlar.
Ben tekrardan herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, en son durumu da sizlere eklemek istedim yani bu videoya. Rançuları bu şekilde ayırdım camla. Onlar bu tarafta kaldılar. Orandalar bu tarafta rahat rahat yumurtaları dökmeleri açısından. Yani en azından kırılma çok çok fazla olmasın diye bu şekilde ayırdım. Ve şu an bu şekilde yumurta döküyorlar. Hem istedim yani çok fazla kırılma olmasın. Hem de bu iki çiftin renkleri hoşuma gitti. Başka balık karışsın istemedim. Bir tane daha erkek koydum arkadaşlar buraya fazladan. Yani o da dişiyi kovalıyor. Büyük ihtimalle o da erkek. Görmüş olduğunuz gibi araya girip yumurtlamalara devam ediyorlar. Yani buradan birazdan paspası alıp ayıracağım bu yumurtaları buradan. Ama bu görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedim. Ee, şu arayı ayırdım camla. Çünkü rançular da olaya dahil oldular. Olaya müdahil oldular. Yani kırılmalarını istemiyorum. Ben size video çekerken birkaç kere araya girdi. Umarım çok fazla bir etkisi olmamıştır. Ama çoğunlukla yani burayı bu şekilde kalmasını istiyorum ben. Yani yumurtlama da bittiği zaman paspasları alacağım, ayıracağım dediğim gibi. Şimdilik görüntüler bunlar. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum tekrardan. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Herkese iyi günler.